Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere fırın kullanmadan, kalıba gerek kalmadan tencerede iki renkli portakallı kek tarifim var. İlk olarak karışma kabı içerisine 2 adet oda ısısında yumurtamı aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ve 1 fiske tuz. Malzemeler köpürene kadar iyice karıştıralım. Ardından 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı taze sıkılmış portakal suyu. İyice karıştırın arkadaşlar. Kullandığınız malzemeler oda ısısında olsun. Ardından unumuzu ilave ediyoruz. Ama mutlaka unu eleyin. Ben toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Bu tarif için ideal un ölçüsü budur arkadaşlar. Fazla kullanmanıza gerek yok. Ama mutlaka unumuzu eleyin. Ben bütün kuru malzemeleri eleyerek kullanıyorum. Üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ilave ediyorum. Onları da eleyerek ilave ettim. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar portakal kabuğu rendesi ilave ediyorum. Beyaz yerlerini rendelemeyin. İyice karıştıralım. Bu harçtan bir su bardağının yakınını ayırıyoruz arkadaşlar. Ama isterseniz ayırmayabilirsiniz de. Sadece bu keki kakaoda hazırlayabilirsiniz. Daha sonra üzerine çok olan harcın üzerine 2 yemek kaşığı tepeleme dolusu kakao ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Eğer kıvamı katı olursa bir yemek kaşığı da su ilave edin. Ben ilave ettim arkadaşlar. Yoksa katılaşıyor kek harcınız. İyice karıştıralım arkadaşlar. Kıvam bu şekilde olacak. Rengi de böyle. Daha az kakao da kullanabilirsiniz. Kullanacağınız tencereyi yağlayın arkadaşlar ve tam ortasına bir tane su bardağı koyun. Ve kakaolu kek harcının tamamını boşaltın. İsterseniz siz bu tarifi fırında da hazırlayabilirsiniz. Ama ben fırını olmayanlar için elektrikler gittiği zaman da yapabileceğiniz harika bir tarif hazırladım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz, ayırdığımız sade kek harcını da bu şekilde üzerine döküyorum. Ve bir kürdan yardımıyla şekiller veriyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz de yorumlara emoji koymayı ve tarif hakkında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Tencerenin kapağını kapatalım. Ben teflon tencere kullandım arkadaşlar. Ve büyük gözün en kısık ateşinde altına bir kat alüminyum koyarak pişirdim. Ortalama kısık ateşte 25 dakikada kekiniz pişiyor zaten. Üzeri kurudu ve kürdan da temiz çıkıyor arkadaşlar ve hamur diye gördüğünüz gibi. Üzeri zaten kızarmıyor arkadaşlar ama pişiyor. Bu sizi yanıltmasın.
15 dakika dinlendirelim ve bardağı bu şekilde çevirerek kaldıralım. Bardak biraz sıcak. Dikkat edin arkadaşlar çıkartırken. İsterseniz bu şekilde veya uygun bir servis tahtasına ters çevirerek kekinizi servis yapabilirsiniz. Ben ters çevirdim. Kaldıralım tencereyi de. Ve görmüş olduğunuz gibi çok güzel pişti. Dibine tutmuyor. Bunlar sadece bardağın etrafındaki kek kırıntısı. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel yumuşak bir kek oluyor. Tabanı da gayet güzel pişiyor arkadaşlar. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben beyaz çikolatayla süslüyorum. Ama sunum isteğe bağlı. Evdeki malzemelerle tam da portakalın mevsimindeyken bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. İstediğiniz büyüklükte dilimleyerek kekinizi servis yapabilirsiniz. Ben fazla bekletmem arkadaşlar. Daha fazla bekleterek düzgün dilimler elde edebilirsiniz. Videomun sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediyseniz mutfağa dair kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.